Hepinize merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş Y K S sınavı ile alakalı tüm bilgileri sizlere bu videoda vereceğim. Y K S sınav sonuçları ile alakalı ayrıntılar aktaracağım. Ve bir diğer önemli konu iki bin yirmi beş Y K S tekrarlanacak mı tekrarlanmayacak mı? Çünkü bazı oturum açtı Ö S Y M, e, Y K S için T Y T ve A Y T oturumlar açtı. Neyse, tüm konulara değineceğim. Tek yapmanız gereken sonuna kadar izlemek ve abone olmak, videoyu da beğenmek. Aynı zamanda eğer Y K S sıralamanızı öğrenmek istiyorsanız, istediğiniz üniversite gelir mi gelmez mi öğrenmek istiyorsanız açıklamadaki linkten bize özel olarak bizimle iletişime geçebilirsiniz dostlar. Ee, birçok arkadaşımız dün de ulaştı bize açıklamadaki linkten, onların da hepsini teslim ettik. Ee, onlarla da iletişime geçtik ve bu konuyu konuştuk. Siz de de aynı şekilde özel olarak iletişime geçerseniz bu şekilde iletişime e, geçin ve biz de sizin sıralamanızı vesaire araştıralım. Uzman arkadaşlarımız araştırsın, bulsun. Neyse, e, konumuza şimdi geçersek şunu söyleyelim sizlere. Dostlar, iki bin yirmi beş Y K S sınav sonucu bugün açıklanacak mı? Biliyorsunuz Perşembe günü bugün ve açıklanma olasılığı vardı ama artık saat geç oldu. Yani öğlen sonrası Y K S sonuçları pek açıklanmıyor. Açıklanırsa Y K S sınav sonuçları sabah saatlerinde açıklanıyor. O nedenle bugün için iki bin yirmi beş Y K S sınav sonuçlarının açıklanmayacağını yüksek bir ihtimalle artık tahmin edebiliriz. Ama yarın var. Yani on sekiz Temmuz Cuma günü. Yarın Y K S iki bin yirmi beş sonuçlarının aslında baktığımızda açıklanma olasılığı en yüksek günlerden biri. Yani yarın sonuçlar sabah saatlerinde açıklanabilir. Eğer Y K S iki bin yirmi beş sınav sonuçları açıklanırsa zaten hemen haberdar olacaksınız ama abone olup da e, sınav sonuçları açıklandığında hemen siz bilgilerini ki siteye de girip siz bilgilerinizi girip öğrenin dostlar. Sonucunuzu o nedenle e, abone olmayı unutmayınız. Neyse. Dediğim gibi yarın sabah saatlerinde Y K S sonuçlarının açıklanma olasılığı yüksek. Yarın açıklanmadı diyelim, ne zaman açıklanacak hocam? Cumartesi ve pazar açıklanmıyor. Yani cumartesi ve pazar herhangi bir açıklanma olmayacak. Y K S sonuçlarında hafta sonu Ö S Y M açıklamıyor. O nedenle yüzde doksan dokuzda pazartesi günü açıklanır arkadaşlar. Eğer yarın açıklanmazsa tabii, ama yarın açıklanma olasılığı da yüksek. Onu da söyleyelim ama e, tabii ki siz bu süreçte hemen öğrenmek istiyorsanız, Y K S sıralamanızı tahmini olarak gerçeğin yakışıklı öğrenmek istiyorsanız hemen açıklamadaki linkten bizimle iletişime geçin. Ee, Y K S'ye dair uzman hocalarımız bunları inceleyip sizlere en yakın, gerçeğin yakın sıralamayı bu senenin sınav derecesine ve her şeyine göre araştırıp detaylıca sizlere sunsun. İstiyorsanız bir iki saat içerisinde aldığınızda geri dönüş olacaktır. Açıklamadaki linkten iletişime geçmeyi unutmayınız. Neyse, bir diğer konumuz da şu dostlar. Ö S Y M yeni oturumlar açmaya başladı. Ne bu oturumlar? yirmi Temmuz ve yirmi bir Temmuz için İşte yirmi Temmuz'a T Y T, yirmi bir Temmuz'a A Y T sınavları konuldu ve hocalar görevlendirildi. Hocam Y K S sınavı ne oldu, geçersiz mi sayılıyor, biz tekrar sınava mı giriyoruz diye de birçok soru geldi öğrenci arkadaşlarımızdan. Hayır, Y K S sınavında herhangi bir geçersiz sayılma durumu bir şey yok. Yani sınav iptali söz konusu değil. Bu oturumlar dostlar, sınav anında herhangi bir sıkıntı yaşayan, işte kitapçıklarında sayfa sayısı az olan, bazı sayfaları çıkmayan, e, soruları karışık olan gibi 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 sınav anında öğrencilerimizin yaşadığı olumsuzluklardan ötürü Ö S Y M'nin e, onlara sunduğu bir fırsat. Yani çünkü Ö S Y M'nin hatası olduğu için Ö S Y M onlara diyor ki bu bizim hatamız, biz seni tekrardan sınava sokup bu süreçte sana yardımcı olacağız diyor. Yani Ö S Y M'nin Y K S açısından yaptığı şey bu. Ee, hocalarımızın görevlendirilmesi sebebi de bu. Sınav salonlarında tabii ki görevlendirilecek. O nedenle aslında baktığımızda yirmi ila yirmi bir Temmuz'da yeniden bir üniversite sınavı olacak. Ama bu tabii ki herkes için geçerli değil. Birkaç öğrenci için. Türkiye genelinde bu tarz sorun yaşayan birkaç öğrenci için özel olarak hazırlandığını söyleyelim. O nedenle herhangi bir Y K S tekrarı, e, sınav tekrarı gibi vesaire bunlar söz konusu değil dostlar. Bunda bilginiz olsun. Ee, bununla birlikte Y K S iki bin yirmi beş sınav sonuçlarıyla alakalı tekrar şunu söylemem gerekiyor. Yarın açıklanma olasılığı var ama pazartesi yani baktığımızda yine açıklanabilir. Bunu da sizlere söyleyelim. Bununla birlikte dostlar Y K S iki bin yirmi beş sıralamaları nasıl olacak? Sıralamaları şöyle söyleyelim sizlere. iki bin yirmi dörtten çok az da olsa daha iyi olacağını tahmin ediyoruz. Hani iki bin yirmi dörtte yüz bin yapıyorsanız bu sene elli bin, kırk bin yapıyorsunuz diyemeyiz. Asla böyle bir şey beklemeyin. Ama iki bin yirmi dörtte yüz bin yapıyorsanız doksan beş bin, doksan bin civarlarında max bir sıralama yapabilirsiniz. Bizim beklentimiz iki bin yirmi beş Y K S sıralaması için iki bin yirmi dörde benzeyeceği, iki bin yirmi dörde ciddi anlamda benzeyeceğini tahmin ediyoruz Y K S sıralamalarının bu sene üniversite için. Bu güzel bir gelişme. Öğrencilerimize inşallah güzel bir sıralama gelir bu süreçte ki öğrencilerimiz de bundan faydalanır. Ee, çünkü baktığımızda bu sene gerçekten çok fazla bir avantaj var. Bu avantaj da öğrencilerimize umarız kötü yansımaz. Yani bu kadar güzel avantajlar varken öğrencilerimiz umarız, e, bu avantajlardan maruz kalmaz ve öğrencilerimiz bu süreçte faydalı bir şekilde Y K S iki bin yirmi beşte güzel bir sıralama alır. E tabii ki bazı sıralamalarda yığılmalar olacak, bazı puanlarda yığılmalar olacak, aman bunlara da dikkat. Dediğim gibi yirmi yirmi bir Temmuz'da eşdeğer Y K S sınavı yapılacak. Bunu da hatırlatalım. Bir de Ee, diyelim siz iki yüz bin ila yüz elli işte yüz bin arasında bir sıralama yaptınız. Aman dostlar dikkat. Neden dikkat? Bu sıralama arasında bir üniversite seçimi yaparken, tercihi yaparken çok dikkat etmelisiniz. Çünkü sizin o yaptığınız aralıklarda yığılma var. Yığılma olduğundan dolayı bu sizi olumsuz bir yönde etkileyebilir. Mesela sizin ben bu üniversiteye çok rahat girerim dediğiniz bir üniversiteye girememenize sebep olabilir. Ama burada tabii ki üniversitenin de detaylıca incelenmesi gerekiyor. Tercih yapmanızda detaylıca incelemeniz gerekiyor. Bu arada aslında sizlere açıklamadaki linkten işte hizmet sunuyoruz ya, bu yüzden. Biz sizlere tahmini olarak bir sıralama sunuyoruz ki şimdiden bir tercih listesi kendinize oluşturun. Gerek kağıt üstlerinde gerek işte kafanızda bir tercih listesi oluşturun. Ve bu tercih listesini Y K S sonuçları açıklandığında tercih listesini işte sonuca göre, bizim de sizlere verdiğimiz tahminlere göre tekrardan gözden geçirin. Uygunsa o tercih listesini Y K S tercihlerinde de yazın dostlar. Bizim sizlere söylemek istediğimiz bu. Yani bu konuda da çok fazla e, konuda karışıklık var. O nedenle biz sizlere bu yüzden açıklamadaki linkten bizimle iletişime geçin diyoruz. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Güzel videolar gelecek. Ee, Y K S sonuçlarıyla alakalı yine ayrıyetten kısa bir video da çekeceğiz. Bu konuda sizlere bilgilendireceğiz ve aynı zamanda e, Y K S eşdeğer sınavıyla alakalı yirmi yirmi bir Temmuz'daki sınavla alakalı da detaylıca yine bir video çekeceğiz. En azından başka arkadaşlarımız da bilgilensin diye. Sizleri çok seviyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu süreçte abone olmayı kesinlikle unutmayın ki sonuçlar açıklandığında haberiniz olsun. Sisteme girin ve öğrenin çünkü sonradan yığılma oluyor sistemde de, sistem çöküyor. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın. Ee, yorumlarda düşüncelerinizi kesinlikle bekliyoruz. Lütfen düşüncelerinizden bahsetmeyi unutmayınız. T Y T, A Y T hakkında yine düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.